Başarılı bir yönetici olmanın bence çok güzel bir özetini yaptınız. Yani işte yönetime geleyim, bir hevesle yönetici seçilip işte biraz çalışıp sonra sıkılıp bırakmak değil. Yani her zaman siz Galatasaray'a ufacık da bir hizmet olsa bunu yapıyorsunuz. E, bu çok önemli bir şey. Bunun da e, mesajını verelim. Her zaman da hayatınızın sonuna kadar ben bir şekilde hizmet edeceğinizi düşünüyorum ne olursa olsun.
Bir şey daha söylemek istiyorum.
Lütfen.
Hiçbir insan yöneti hangi takımı olursa olsun yönetime kart vizit bastırmak için girmesin. Ben şu kulüpte yönetici oldum, hemen ertesi gün kart vizit bastırıp da ben yönetici olsun. Kart vizit için girmesin, çalışmak için girsin. Eğer o renklere gönül veriyorsa çalışacak. O renkleri olan borcunu ödeyecek. Bak ben diyorum, ben hala daha o UEFA Kupası'nın, o Süper Kupa'nın bize vermiş olduğu o mutluluğun bedelini ben daha ödemedim. Hiçbir taraftar daha ödemedi. Biz Galatasaray'a daha çok şey vermemiz lazım. Çok çalışmamız lazım ki o sevinçlerin bedelini, borcunu biz ödeyelim.